İsmim Kazım Özyılmaz.
Kazım Özyılmaz.
Karaağaç Mahallesi'nde oturuyorum. Ee, altmış altı yaş, altmış altı yaşındayım.
Kaç yaşındasın Kazım?
Bir sefer bir, e, seksenler doksanlarda e, takım elbise verdim dedim terzinin birine. Yarı parasını ödedim, yarısını da e, dikildikten sonra ödeyeceğim. Dolandırdı, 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 dolandırdı. Elbise de gitti, para da gitti velhasılı. Hayatımda hiç takım elbise ben giymedim yani.
Damatlıkta mı giymedin?
E, damatlık da giymedim. Merak ettik de tabii bir, o insanın o sıralarda durumu kısıtlı oluyor veya maddi durumu zayıf oluyor. Olma, o ipin ucunu birbirine insan bağlayamıyor veya denk getiremiyor. Denk getir, denk getiremediği için de olmuyor işte. Maddi durum zayıf oldu mu ulaşılmıyor yani. İşte el ettiğin veya iş ettiğin yere var, varamıyorsun yani.
Peki şimdi sana takım elbise giydirecekler. Nasıl hissediyorsun kendini?
Tabii daha sevinirim ben. E, ilk defa bir takım elbise e, ge- giymiş olacağım yani. Sağ olsun. E, sana dedi şey ederim, memnun olurum ben de dedim gayrı. Muhtarım, e, mahalle muhtarımızla görüştük. E, sağ olsun bir yönetici e, şeklinde bir önderlik e, yapıyor bize muhtarımız yani.
Takım elbise giyecek.
Takım elbise için yani mahalle mahalle muhtarımız için.
Sen abi montu çıkar bakalım amca, bedenine bir bakalım.
Elli.
kırk sekiz veya elli olur abi.
Sekiz mi elli mi?
Ama bunun kadar elli iki ya elli oluyor.
Koyuver amca şöyle abi, sıkıntı yok. Koyuver. Giy bakalım amca.
Bunu çekelim biz. İyidir abi.
Bana oradan bakalım amca.
İlk defa e, takım elbise giyiyordu. E, Karaağaç Mahallesi muhtarımızın sayesinde o yönlendirdi yani. Onun sayesinde giyiyoruz yani takım elbise yani.
Nasıl duygu?
Çok şükür yani.
Mutlu musun?
Ben e, yalnız yalnız e, yaşıyorum. Hanımı öleli yıllar oldu yani. yirmi beş otuz sene oldu. Yalnız e, evde başka bir bakan, eden, kılan şu kimse yok yani. Yalnız hayat yaşıyorum yani.
Mutlu musun?
Çok şükür yani. Çok şükür mutluyum yani. E, düğünü, düğünde bile giymedim ben e, takım elbise. İşte e, sağ olsun Karaağaç Mahallesi muhtarımızın sayesinde bir takım elbise giyiyorum ilk defa yani.
Mutlu musun?
Çok şükür mutluyum yani.